Bedenini güçlendirmek istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Hangi vitamin, hangi egzersiz, hangi diyet, hangi detoks? İlk başvurulanlar bunlar olsa da asıl mesele bedeninle uyumlanmak. Bedenimiz sadece kaslardan ve kemiklerden oluşmaz. Her gün düşündüklerimiz, hissettiklerimiz, yaşadığımız stresler hepsi hareketlerimizin içinde kaydedilir. Ama çoğu zaman biz bu dili unuturuz ya da görmezden geliriz. Bu videoda sana bilimsel olarak kanıtlanmış ama üstü kapatılan ve gerçekten bedenini güçlendirecek üç basit yöntemi anlatacağım. Basit ama etkili ve gerçekten bu üç yöntemi hayatına entegre edebilirsen sadece güçlenmekle kalmayacak, aynı zamanda kendini daha dengede hissedeceksin. Gerçekten neye ihtiyacın olduğunu fark et. Birçok insan daha fit olmalıyım, daha kaslı olmalıyım der. Ama bedenin aslında neye ihtiyacı olduğunu nadiren sorar. Bir kişi çok stresliyse sinir sistemi zaten sürekli uyarılmışlık halindedir. Bu durumda vücudun daha çok yüklenmeye değil, regülasyona ihtiyacı vardır. Diğer yandan sürekli yorgun hisseden biri içinse daha canlılık getirecek ritmik ve uyarıcı hareketler gerekebilir. İleri düzey fizyoterapistler buna biyolojik pencere der. Her bedenin bir kapasite aralığı vardır. Kalp atım hızı değişkenliği, solunum paterni, uyku kalitesi, kas tonusu, bunlar sinir sisteminin hazır mıyım, değil miyim dediği göstergelerdir. Yani mesele daha fazlasını yapmak değildir. Doğru zamanda doğru şeyi yapmaktır. Gerçek güç uyumdan doğar. Dinlenmeyi ihmal etme ama boş zamanları kullan. Dinlenmek hiçbir şey yapmak değildir. KasGelişimi, doku onarımı, bağ dokunun yeniden şekillenmesi hepsi dinlenme evrelerinde gerçekleşir. Ama modern yaşamda çoğu insanın dinlenmesi sadece ekran kaydırmaktan ibaret. Oysa sinir sistemi için aktif dinlenme gerekir. Yani bedeni hafifçe hareket ettiren ama sinir sistemini rahatlatan aktiviteler. Örneğin yürüyüş, nefes egzersizleri veya doğada vakit geçirmek gibi. Bu aktiviteler vagus sinirini aktive eder ve parasempatik sistemi güçlendirir ve bedenine şu anda güvendesin sinyallerini gönderir. Güven hissi arttıkça kaslar daha iyi onarılır, kalp ritmi dengelenir ve vücudun enerjisi yeniden yükseltilir. Unutma, dinlenmek sistemini yeniden senkronize etmek demektir.
Günlük yaşamda yaptıklarını hedefin doğrultusunda modifiye et. Gerçek güç sadece spor salonunda değil, günün her anında yeniden öğrenilir. Ama bu modifikasyon kalça kasını aktive et ya da doğru postürde otur demek değildir. Gregory Lehman'ın Movement Optimism yani hareket iyimserliği felsefesi bize aslında şunları hatırlatır. Beden kırılgan değildir. Sadece bazen güvende miyim diye sorar. Ve bu güveni kazanmanın yolu hareketi mükemmelleştirmek değil, hareketle yeniden ilişki kurmaktan geçer. Yani modifikasyon düzeltmek değil, çeşitliliktir. Bir şeyi farklı şekillerde yapmayı denemektir. Uzun süre oturuyorsan örneğin pozisyonunu arada değiştir. Bazen yaslan, bazen öne eğil, bazen kalk yürü. Bu postürünü düzeltmez ama bedeninin durağanlığa hapsolmasını önler. Eşyaları taşırken tek doğru biçim arama. Bazen sağ elinde, bazen sol elinde, bazen farklı şekillerde taşıyabilirsin. Beden yükle karşılaşmaktan korkmamalı. Çünkü yük öğretmendir. Yürürken veya merdiven çıkarken kasları izole etmeye değil, hareketin genel akışına odaklanmayı seç. Pelvisin ritmini, ayağının yerle temasını, nefesinin rahatlığını, kollarının salınımını ve hareketin akışını fark et. Bu farkındalık sistemin refleksif dengesini yeniden kazandırır. Her küçük değişiklik beyne şu mesajı gönderir: Bu hareket güvenli ve ben bunu yapabiliyorum. İşte movement optimism budur. Bedenini korumaya değil, bedenine güvenmeye başlamaktır. Bedenini güçlendirmek sadece kas yapmak demek değildir. Sinir sistemini yeniden eğitmekle ilgilidir. Ne yapacağını değil, nasıl hissettiğini fark etmeye başladığında, her hareket bir terapiye, her gün bir iyileşmeye, her iyileşme bir güce dönüşür. Bu videoyu beğendiysen Bedenle Bir'deki diğer videolara da göz at. Burada amaç sadece bedeni düzeltmek değil, onunla yeniden bir olmak. Sevgiyle kal.